<laughs> Mayıslar bizim oldu abi.
Bundan sonra
<laughs>
Mayıslar bizim oldu diyorsun.
Evet, Mayıslar bizim oldu.
Ve hayallerin tek tek gerçekleşiyor. Bundan sonraki hayallerin neler?
Ya her futbolcunun olduğu gibi tabii ki de yani Avrupa gibi bir hayalim var. Şu anda bütün neredeyse, e, çoğu hayalimi gerçekleştirdim. Beşiktaş'ta oynuyorum, A milli takıma gittim. E, inşallah orada da süre bulabilirim. Yani şimdiki hayalim tabii ki de Avrupa'ya gitmek. Çünkü oraya görmek istiyorum. Oranın seviyesini tatmak istiyorum. Oraya da gittikten sonra, e, Avrupa'da daha büyük kulüplere gitmek istiyorum. İnşallah hayalimi gerçekleştirebilirim.
Türkiye'ye damga vuran sol beklerden birisi olabilir misin? Yani bu çalışma temponla.
Ya
Çünkü Atiba'yı örnek aldığını söylüyorsun.
tabii yani niye olmayayım diye düşünüyorum bazen ama işte abi çalışıyorum. Eksiklerim var. Sonuç olarak ben daha on dokuz yaşındayım. Yani Türkiye'nin damga vuran sol beki olmak için birazcık daha zamana ihtiyacım var diye düşünüyorum. Yani şu anda insanlar beni ne kadar sevse ne kadar övse de yani sonuç olarak daha on dokuz yaşındayım. Bir şey kanıtlamış değilim ben. Ee, inşallah öyle bir sol bek olabilirim. Ya, İng-
Ee, ne düşünüyor senin e, bu hayalinle ilgili ve sen ne düşünüyorsun?
ya İngiltere Ligi tabii ki çok zor bir lig yani. Buradan direkt oraya gitmek kolay değil. Ee, öncesinde bir Almanya, İspanya gibi ülkelerde oynayıp ondan sonra İngiltere'ye gitmek benim için daha verimli olabilir. Sonuç olarak orası üst, üst seviye bir lig. Ee, Cenk abilerle de konuşuyoruz. O Avrupa'ya gitti gördü. O da Avrupa'ya e, bakış açısı çok iyi. Hani eğer böyle bir şey olursa tabii ki gidin falan filan diyor. İnşallah öyle bir şey olursa niye olmasın?
Ee, sen de Ersin'le beraber aynı takıma gidip aynı oda arkadaşlığını yapacak mısın?
Hı.
Çağlar'la Cengiz gibi. <laughs>
<laughs> İnşallah aslında yani görünüşe göre yollarımız ayrılmayacak gibi gözüküyor ama inşallah ikimiz de çok iyi yerlere gideriz de yolumuz ayrılır yani.
Sergen Yalçın senin için ne ifade ediyor ve onun gibi bir e, kariyer e, hayalin olur mu?
Şöyle Sergen Hoca Beşiktaş'ın bir efsanesi. Ee, benim şu anda bir hocam. Hani bunlar herkese nasip olmaz. Ben Türkiye'nin en iyi hocalarıyla birlikte çalıştım. Şenol Hoca olsun, Abdullah Hoca olsun, Sergen Hoca olsun. Ee, altyapıdan çıkmış bir e, insan olarak bize karşı bakış açısı da e, daha olumlu, daha şey. Bize her zaman özgüven pompalayan bir insan. Ee, desteğini her zaman arkasında hissediyoruz. Ee, tabii ki de onun gibi bir kariyerim olsun isterim. İnşallah öyle de güzel bir kariyerim olur.
Bir de şunu soracağım. Sergen Yalçın'ın tabii ki futbolculuğunu da biliyorsun.
Hı.
Bu sene takımda olsaydı Beşiktaş kaç puan farkla yapardı?
Abi Ghezzal'la birlikte büyük ihtimalle bayağı iş yapardı ya. <laughs> Yani inşallah sakatlık yaşanmaz abi. Kimse sakatlık yaşamasın. Ee, herkese milli takımlarında başarılar diliyorum. Ee, inşallah milli takımda da başarılı oluruz.
Teşekkür ederim.
Mesela futbol.
Aşk.
Vodafone Park.
Tutku.
Sergen Yalçın.
Efsane.
Beşiktaş taraftarı.
Özlem.
Atiba.
Profesyonel.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Rıdvan.
Sağ olun efendim.